Uçağın yarısı indi mi?
yetmiş yedi kişiyle başlıyor oyun bu arada.
Abi bay üç dört takım var herhalde. Anladım. Bir
Yok mu yine?
Görünürde yok.
an sonra.
Görünürde yok bu arada.
Görmedim.
Görünürde yoksa bir dağılalım şu iki iki şu şeylere.
Ben iki kişi gördüm. Var var, bir takım var.
Bir bakalım da.
C'ye doğru gidiyor.
Bir takım var. İki takım var.
İki takım var hatta.
Nereye?
İki takım. İki takım
C'de onlar.
İki takım C.
C'deler.
Biz buraya inelim.
Buraya yoksa dağılın abi. Biz, ben şuraya dönüyorum. Öbür tarafı da alın.
Ben buraya indim direkt.
Pistolle hızlı bir başlangıç. Skarım var. Çok iyi.
Lan bu kapı dışarı çıkıyormuş. <laughs> Panda girdi.
<laughs> Oyun hakimiyetimiz bu kadar işte şu anda.
Dolar.
<laughs> Dolar ne oldu ya?
La ben silah bulamadım.
Burada bir cacık yok.
Ay pistol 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 her yer pistol.
Bir tanrım var, bir sıkarım. Bu dünyada yapyalnızım.
Abi sadece pistol var. Bir de pompalı buldum iki tane.
Ben sıkarım ve pompalımla ilerliyorum.
Bu arada.
Şimdi M on altı buldum sadece. Geliyorum. Sağdan sağdan gidelim.
Ye yeleğim yok benim.
Sağdan sağdan.
C bakıyor buraya.
C bir kendine baksın önce sonra bize baksın.
Caner gel sen de.
Patiye.
Geliyorum.
Bunda adam var muhtemelen.
Var mı?
Hep beraber girelim oraya. Onlar çatışıyordu şu an.
Aynen aynen orada kimse yok. Onlar çatışıyor.
Bence var ya direkt oraya da gidebiliriz.
Dört var orada, dört var orada.
Al al dördü al. Ben şuradan bir A K alayım.
Direkt vuralım bence.
Bence direkt hiç salmadan koşmamız lazım oraya şu an. C'nin üstüne çıkalım. Ego.
Soldan bakıyorlar, soldan bakıyorlar, soldan, en soldan. C'de de var.
Üste çıksak. Bomba geldi bir yere.
Ben attım da C'nin içi de dolu. Solda da adamlar var.
Aa burada patlıyor. Patlıyor patlıyor burası.
Neredesiniz?
Altımız dolu bizim. Aşağı atlayan oldu.
Bunlar da burada burada.
Sakin oynayın.
Helal Pati.
Burada bir yerde. Öldü öldü öldü. Helal, güzel.
Ne oluyor be?
Harikasın.
Helal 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 helal.
Harikasın.
Bir beş elli altımız var mı be?
Var var, burada var. Lootlarda var baya. Burada da var.
Oha. <laughs> Adamlar nereye girmiş buraya?
Oğlum beş elli altı fişeğimiz var galiba. Arkadaşlar beş elli altı rica edeyim mi?
Varsa vuralım direkt.
Yokmuş.
Bende var, veririm ben.
yüz on var yanım şu an.
kırk yedi var bende.
Bir
Bu C'nin loot'unu
Benzinlik
loot yapalım da.
almamız lazım ya.
İki takımı da temizledik değil mi biz şu an?
Burası bitti şu an.
yani bitti.
M dört var burada. İhtiyacı olan varsa M dördü alsın.
Tokilerin hepsi kalmamış.
Alacak yoksa gidiyorum.
dört X var burada.
Uzatılmış var burada.
M dörde gidiyorum.
Dört, dördü bir bakalım.
Burada M on altı, beş elli altı falan da var.
Gelirim beş elli altıya. Hiç yok. kırk tane var fazladan.
Bu, bu binayı lootlayın ya. Bu binayı lootlayın. Alt katı dolu.
Karıştırıyoruz.
Nova'ya bakmayalım mı?
Uçak geçiyor.
Bakalım mı? Hadi bakalım.
Bence bakalım.
Vardır belki
Markım
Var, önümde
onun.
kaldıysa.
adam var. Solumda adam var. Arkamda tam. Tam arkamda adam.
Görmedi.
Evde mi lan? Nerede?
Evde evde.
Oy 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 oy.
Biri bayıldı.
Beni bay, beni baydılar.
Çato gel sağ şey çato diyor.
Bakayım geleyim mi arkana, ne yapayım?
Kaya var. Gel bana.
Bir düşürdüm. Bir düşürdüm.
Var mı kitim bitim?
Adam koşuyor.
Var var var.
Soldan bakıyor. En soldan bakıyor.
Bir daha düşürdüm.
İki miydi bunlar?
Helal Caner.
Sürünüyor adam.
Ben Pati'yle oynuyorum sağda.
Burada var. Gittim ben. Gelen var mı?
İki, iki nak şu an, iki nak.
Arkandayım.
Koş koş koş. Geldim.
Info ver. Solda, en solda. Yolun karşısında solda.
Ee, şey, kulübün arkasında geçti.
Çok yedi. Çok yedi.
Baydım, baydım. Bir kaldı bunlardan.
Nerede?
Buradadır. Ben gördüm.
Düşeni bitirdim.
Burada burada burada.
Öldü. Nice.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Kaçıyor,
Öl
Nice nice nice.
ölmedi.
ölmedi mi?
Ölmedi, kaçıyor.
Canı çok az onun ya. Nice nice, bravo.
Bitti. O yoktu ya, siz bunu.
Pati kar, pati kar var mı sende?
Yok. Ha, burada var, aldım ben.
Kar var orada. Al al onun için.
altı x olan varsa çok tatlı olur bana ya.
Var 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 vereceğim. E,
Bir tek oynayalım mı şu köprünün ilerisine?
oynayalım.
Aa, araba geldi. Bir şey geçti oradan. Bir şey geçti geçti.
Nereden? Geliyor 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 geliyor.
Dur dur dur.
Göstermeyin kendinizi.
Durdular durdular.
Durmadı durmadı.
Geliyorlar.
Geliyor. Bir dakika.
Durmadı, geliyor.
Ee,
Hazır ol. bir,
Dur.
bekle.
iki, üç taraf.
Arabaya geçti. Arabaya geçti. Eyvah.
Bayağı düştü.
Coverları oldu şimdi ya.
Öldü bir. Smokelayıp basalım. Hızlı smoke'la önünü. Önünü hızlı smoke'la. Çok hızlı smoke'la hepsini.
Ee,
Baktın mı? Çok iyi bastım.
Baydım bir.
tamam. Rush.
Bastım bastım bastım. Bomba verdim.
Ben de attım bir tane.
Aa bomba demirden sekti bize geldi.
Hayda.
Ay suya atladı, suya atladı, suya atladı biri.
Allah'tan yürümemişim. Öldü.
Oo patladı benim
Biri
Öldü öldü, nice.
kilemi.
suya atladı, biri suya atladı.
Ben arkaya gidip aşağı atlıyorum.
İn aşağı, biri atladı suya.
Ben atladım.
sekiz.
Görüyorum.
Helal panda.
Öldü.
Helal olsun.
Nice.
Çok güzel.
Nice nice nice, çok güzel aldık bunları.
Nice. Aa, gelmeyecek bence de. Alan geldi zaten.
Bence de gelmeyecek ya. Diğer köp.
Aa tekne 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 var, tekne tekne yüzü.
Nerede?
Yön.
Sol taraftan bakın. Ee, üç yüz otuz.
Bize göre mi, sana göre mi?
üç yüz otuz.
Bize göre bize bize bize.
Tara bitir, patlat direkt.
Bir tane atladı.
Bir tane atladı, bir tane atladı.
Nice pati.
Ben scope açmadan köprüye de bakıyorum. Aa bir tekne daha gidiyor.
Yön.
Nerede?
Ha yok, pardon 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 jipmiş.
Biri nereye atladı ya?
Gördüm şurada.
İşaret vermen lazım. Benim oraya açım yok.
Tekneye doğru yürüyor. Yüzüyor. Yürüyor ne?
Bir tane daha var. Şunun orada bir tane daha var.
Ne?
Çıkmak zorunda kalacak. Bu olacak.
Tekne arkasında nefes alacak, bekleyecek ya.
Şurada. Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm.
İki kişi olması lazım o zaman.
Bir, bir öldürdüm, bir öldürdüm, biri çıktı.
Tamam, salın salın.
Şuradan bir biraz daha mermi alacağım. Mermi bitti.
Benim de mermiye ihtiyacım var.
Aa şey, araba geliyor bir tane daha. Bak çok ileride, çok ileride.
Nereden?
üç yüz otuz beş.
Tamam, bekleyin, sıkmayın ilk önce.
Sana doğru gelsinler, biz sonra sıkalım abi.
Aynen, siz arkadan vurun.
Ben pa patinin yanına geçiyorum şimdi. Tek kalmasın. Geldiğini görürseniz söyleyin.
Gelmedi adamlar. Ego sağa bakabiliyor musun?
Gelmedi. Ne yapacak?
Tekne var mı? Bunlar tekne arayacak ya. Geliyor.
Geldi, geliyor.
Geliyor.
Bekle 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 bekle.
Geliyor.
Tamam. Saldım şu an.
Hazır ol. üç, iki, bir, çık vur.
Bir baydım.
Öldüler. Nice.
Patlatma.
Pardon.
Çok seri, çok seri toplanalım.
Lan!
Çok seri toplanalım. Alan çok uzakta.
Aynen aynen aynen. Önümüzdeki dağa dikkat edin.
Loot'u al direkt devam. Almışlar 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 almışlar.
Almışlar almışlar. Kask üç var ama kask üç.
Bende var.
Aldın mı?
Yo, alacak olan alsın, alacak olan alsın.
Bende de var. Bende de var, bende de var.
Şu evleri vuralım ya. Gel benimle.
Abi evde de tek araba var burada.
Gördüm yan binada.
Ha iki katlı da. Buradan vuramayız.
Bu ev boş, bu ev boş.
Bomba çekiyorlar.
Ben attım ben. Bak burada. Gidiyorum adama.
Allah!
Köşeden bakıyor.
Çok saçma bir bomba attı, dikkat edin.
Bomba attı, bomba attı. Kötü bomba attı.
Çok canlı yaktım,
Sol var, sol.
Ha, e, o, o sıkan kimse bir daha sıksın, bana gösteriyor sonra.
çok canlı yaktım. Baktım, baktım, bastım, bastım. Bayağı canlarını sıktım burada.
Bomba geldi çatı çatı.
Baydım bir.
Nice. Alt katındayım. Atladı bir.
Üste bomba çek.
Üste bomba at. Ölmedi. İki kişi bunlar muhtemelen.
Bir bomba daha çekti tepede. Üste.
Binadayım.
Hiç açı veremiyorum buradan ya.
Binada smoke var, oynayamadım, çıktım.
Aşağıya attılar ya. Üste bunlar.
İki kişi muhtemelen bunlar. Basalım mı direkt?
İkinci katta ya şurada.
Evet evet, ben orada baydım zaten onu.
Smoke atıyorlar.
Bayağı darladım.
Bir taktik deneyeceğim. Helal.
Çok iyi, çok iyi.
Nice. Benimki öldü.
Aa.
Kaldırmamış, benimki öldü. Bittiler mi?
Çık vur ya. Sıçarım yeter.
Var var var, duyuyorum.
Hep beraber girelim de.
Caner'e yakın bir yerde.
Burada burada burada.
Öldü.
Güzel mi? Nice.
Ay alana bakın,
Bittiler.
Nice.
alana bakın.
Alan çok iyi bu arada.
Allah mükemmel ha.
A V M. A V M var.
Şaka yapın. Alayım mı?
Fatih gel gel.
Saldım abi
M K
Ben M K'yı.
buraya.
da var. M K da var. M K da var.
A V M'yi saldım buraya.
Kaç? on bir. Ee, bizi çık. Kaç kaldı lan?
yedi.
Matematiğim yok şu an.
yedi yedi.
<laughs>
Groza var. Groza isteyen alsın.
Yok. Ee, şey arabaları içeri mi çeksek?
Kask var.
Lazım olur mu sonlara doğru?
Olur olur. Ben buraya alıyorum Caner.
Ee, şurada da adamlar var. Ağaçta. Attım işaret.
İşaret atmadın.
Attım abi.
Gördüm. Ee, sıkalım o adama.
Ben görmüyorum onu.
Ağaçta duruyor. Uzak mesafe silahım yok, ben sıkamam.
Gördüm.
Gördü beni bu arada. Ondan sıktım.
Göstermez o adam. Daha göstermez o adam.
Ağacın arkasında.
Tek
Sağınız da var, dikkat edin.
Şurası bir tık gösteriyor şurası.
deldim adamın kolunu.
Ağaç bakıyor gibi yapıyor.
Evet.
Ağacı darlasanıza belki çıkar biraz. Smoke attı adam.
Şu sağ taraf alan dışında kaldı bu arada.
Yeni alan çok önemli. Adamın üstüne gideceğiz. Bence hemen gidelim abi.
Arkamız
Aa, bir takım geldi buraya. Arka geldi.
Toplan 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 toplan.
Beni bitirecekler. Yerde hepsi. Yerde hepsi yılanlıyorlar.
Göremiyorum nerede olduklarını. Havadan baktım ama.
<laughs> Ah.
Bitirdiler Caner'i.
Şuradalar.
Info var mı?
bomba atıyorlar.
Biri bitirdim.
Nice.
Bitir, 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 direkt bitir.
Helal helal helal. Abi sol aç. Sol sol. Abi sol yılanlıyordu.
Bomba attım.
Ben çok dardayım.
Helal bitti.
Nice,
Bitti, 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 bitti.
Süpersiniz.
nice, nice, nice.
Bitti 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 bitti.
Süpersiniz.
Arka var.
Ver.
Bizim hızlı arabayla basmamız lazım oraya bu fight arasında. Çok acele edin, çok acele edin.
Evet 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 evet.
Üç kişi kaldılar.
İki jip de alabiliriz.
A-
Üç tane alabiliriz.
Fatih yanındayım. Yanındayım.
ayrı araba, ayrı araba yapın, ayrı araba yapın. Ya-
Tamam ben atladım buna.
Çatı sür.
Nereye gidiyoruz? Fatih seni takip ediyorum.
Bak bak gelin daha, daha ardında onlar, daha ardında.
Sola sola dönsenize, siz soldan gidin, siz soldan gidin.
Dön. Onda nerede oynayayım?
Bayıldı, bayıldı, bayıldı. Dal, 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 dal.
Öldü bir.
Son bir.
Şey kaldı. Dağ vardı ya, dağ kaldı sanırım sağda.
Ha o şey arkası değil mi?
Neredeydi o? Ha şu ağaçtakini mi diyorsun?
Evet.
Yok mu tavamız?
Şu, ha, yok.
Ha.
Yok mu tavamız?
Yok mu bir tamamız be?
Ay elinize sağlık.
Evet.
İki araba sürsek mi üstüne adamın?
Ha bu tepenin arkası değil mi şurada?
Bak bir, bir tekli olan şey yapalım bir tane.
Evet muhtemelen. Ben bir dolanıp bakayım mı?
Hayır hayır şey açılma.
Hayırdır ulan?
Dur. Evet dur dur dur.
Hayırdır?
Yürüyün gidin lan.
Dur hadi. Allah cezanı. Al al
Hayırdır ulan?
Şey çatı sürsene.
al öteki arabaya.
Galiba önümde gördüm. Emin değilim.
Sen gez biraz daha.
Burada burada burada.
Ha tamam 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 okey. Yat lan aşağı.
Hayırdır aslan parçası hayırdır?